Kim o? Ay siz mi geldiniz anneciğim? Geçin tabii ki, geç Pelin Naz. Geç anne. Hoş geldiniz. Merhaba. Merhaba kızım. Geldik işte biz de. Bakalım dedik düğün nasılıydı ya? Çok güzeldi dünkü düğünün. Maşallah yani nasıl güzel yakıştı gelinlik. Darısı diğer kızımın başına. Anne sus, ben evlenmeyeceğim. Ne yapıyorsunuz işte? Hani bir gece oldu ya daha. Yerleştiniz mi iyice? Evet yerleştik. Gel bak istersen eve, siz gezmediniz. Ben Pelin'le gezmiştim değil mi Pelin? Evet biz ablamla evi gezdik ama eşyalı halde ben de görmedim. Burası tuvalet. Ay abla çok şık. Ay lavabosu bizimki gibi. Evet onu bilerek öyle yaptırttık. Çok güzel diye. Buraya böyle oturma odamı. Ay buraya böyle oturma odamız. Buraya mutfağımız. Masayı bugün sipariş ettik, gelecek. Burası çocuk odası ama biz burayı çocuk doğana kadar, yani çocuk olana kadar yüklük olarak kullanacağız. Bu cehizlerimi burada saklıyorum. İşte bu şekilde. Burası da yatak odası ve balkon. Böyle sade basit bir ev. Tabii. Ya ablacığım bizim evimiz 4 katlı ya. İşte tabii ki biraz böyle küçük geldi senin ev bize. Karşı daire değil mi alsanız? Kız saçmalama. Ne karşı dairesi ya? Burası yetiyor bize. İşte daha neler yaptınız? Oturuyoruz işte böyle canım. Daha dün görüştük. Ay abla vallahi ben de sensiz uyuyamadım gece. Yani çok sevindiğim için. Anne abimi de evlendirelim. Tamam mı? Abimi de evlendirelim. İkisi gitmiş olsun. Ben evde kalacağım. Yani duracağım. Seninle duracağım ben. Onlar gidecekler. <laughs> He oldu. Bütün ev senin olsun. Ay tabii ki. Ben rahatım ya. Ay ablacığım. Veteriner ve öğretmen aynı evde nasıl duracak bilmiyorum. Bir de abla sen öğretmenliği bırakacak mısın? Yo canım bırakmam herhalde, bilmiyorum. Eniştem veterinerliği bırakacak mı? Yok o da bırakmaz. Ha, iyi mesleğinizde durun, mesleğiniz iyidir, meslek meslek.
Anne bak senin aldığın süpürge. Onu buraya koydum. Ay ne güzel. Aferin kızıma. İşte 50'lik cüzdanınız mı? Burada mı duruyor? Ay onu alayım ben oradan şimdi. Oradan şey olur. Hı, şurada dursun. İşte biz de artık gidelim anne. Hadi hadi. Kız sen de bir gün bize gel ablacığım. Biz çok rahatız ama gelirsin ya. Hadi bay bay. Hadi Allah'a emanet kızım. Hadi Allah'a emanet anne, bay bay.